Çok hatalı kararlar verilebiliyor. İnsanın saçını başını yoldurtacak kararlar falan. 3-4 saat çalışması lazım.
Kesinlikle.
Derslerin haricinde.
Zaten onu yapmadığımızda biz yaşadık da hocam. <laughs>
Gyeonggi Moon'un hikayesi. <laughs> Bilmiyorum bizi görür mü? Kulakları çınlasın görürse.
Etiketleri.
Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir konseptle geldik. İlk videomuzda konuğumuz Profesör Doktor Şahin Akıncı. Hocam kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Medeni Hukuk Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. İstanbul Ticaret Üniversitesi Hukuk Fakültesi. Yanında da aynı zamanda Özel Hukuk Bölüm Başkanlığı görevini de bir süredir yürütüyorum. Şöyle geçmişe dönecek olursak, 1986 Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Selçuk Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi'nde Roma Hukuk Kürsüsü'nde araştırma görevlisi olarak göreve başladım. Daha sonra Medeni Hukuk Kürsüsü'ne geçtim. Doktoramı orada bitirdim. Arkasından doçentlik, profesörlük derken 31 yıl sonra emekli oldum Selçuk Üniversitesi'nden. Gaziantep'te Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde 2 yıl görev yaptım. Daha sonra İstanbul Ticaret Üniversitesi'ne geldim. 5 yıldır da burada görevime öğretim üyesi olarak devam ediyorum. Selçuk Üniversitesi'nde görev yaparken Konya'da bulunan Konya Ticaret Odası'na ait Karatay Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin de kurucu dekanlığı görevini üstlendim. 3 yılda orada görevim oldu. Şu anda da öğretim üyesi olarak çalışmaya devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Şimdi Şahin Hoca'yı tanıdınız. Birçoğunuzun tanıdığını düşünüyorum. Özellikle Roma hukukundan <laughs> izleyenler için. Çaylarımızı aldık. Şahin Hoca'ya 5 ayrı soru soracağız sizlerin eşliğinde. Umarım keyifle izlersiniz. Başlayalım. İlk sorumuz, hukuk fakültesi öğrencilerinin hukuk eğitimini iyi öğrenebilmesiyle alakalı verebileceğiniz emsal bir hikayeniz var mı?
Hikayeler var elbette. Öğrencilerimizden de var, kendimden de var ama zaman zaman öğrencilerime derslerde de anlattığım kendimle alakalı bir hikayeyi anlatmak isterim. Öğrenciliğimde başımdan geçen bir hikayeyi. Hukuk Fakültesi 1. sınıfa başladığımızda bizde bir iktisat dersi vardı. Şimdi karşılığı ekonomi olarak ifade edilen mikro iktisat yalnız. İkinci sınıfta da makro iktisat diye ayrı bir iktisat dersimiz vardı. Birinci sınıf barajdı. O birinci sınıfı geçemediğiniz takdirde zaten tekrar etmek durumundaydınız. Gözümde bir de korku vardı. Neydi o korku? Bakıyorum makro iktisatta grafikler, şekiller, şemalar vesaire, ben bunu başaramam diye bir korku, bir ön yargı oluştu. Gerçekten de başaramadım. Yani sınıfın çok kötü notlarını alarak tekrara kaldım.
İktisat zor ama ya.
Evet.
Zor yani.
Zor.
Neticede ama ben o fakülteyi bitirmek için o dersi vermek zorundayım. Fakat ilginç bir şey oldu. Biz ikinci sınıfa başlayacağımızda öğrendik ki Makro iktisat dersi kaldırılmış, mikro ile makro birleştirilmiş, birinci sınıfa iktisat dersi konulmuş. Ama biz makrodan kaldık.
Hı hı.
Ne olacak? Bizim için, kalanlar için makro iktisadı alttan alanlar için ayrıca açtılar ve hoca geldi ders anlattı bize. Fakat kalanların sayısı da az değildi. 100'ün üzerinde diye hatırlıyorum alttan alan öğrenci sayısı. Bunu vermem lazım. Yolu nedir? Derse çok iyi devam edeceğim, takip edeceğim, not tutacağım, kitaplardan çalışacağım falan yapmaya başladım. Derse giriyorum, hocayı çok iyi dinliyorum, not tutuyorum, hatta temize çekiyorum evde. Derken bir süre sonra baktım ki bana zor ve karışık gibi görünen konular aslında hiç de o kadar zor değilmiş. Yaptıkça bu sefer hevesim, iştahım artmaya başladı. Ve benim için artık o grafikler, şemalar vesaire, milli hasıla hesapları, gayrimilli hasıla hesapları falan çocuk oyuncağı gibi gelmeye başladı. Bu beni motive etti. Dolayısıyla mesela vizelere girdik. O tarihlerde 4 tane vize vardı bizde.
Dönem içi bayağı sınav varmış o zaman hocam.
Vardı evet, yani 4 tane az bir şey değil. Neticede ben o dersten ilk iki vizeden sınıfın en yüksek notlarını aldığımı hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ilk vizem 100, ikincisi 90'dı. Üçüncü ve dördüncü vizelerden de aynı şekilde çok yüksek notlar aldım.
Bayağı radikal bir değişim.
Finalden yüksek bir not aldım. Dedim ki ben bunu yapıyormuşum. Bu hakikaten önemli bir şeydi. Dikkat etmek lazım. Elbette alttan ders olur. Her öğrencinin başına gelebilir. Alttan ders alırken mutlaka biraz daha fazla özen gerekiyor. Neden söylüyorum bunu? Hep şunu gördüm. Alttan ders alan öğrencilerim gelirler. Hocam ben bu dersi ikinci kez alıyorum. Çok çalışıyorum. Ama nedense beklediğim notu alamıyorum diye. Ben inanıyorum tabii ki çalışıyordur. Fakat bir performans düşüklüğü oluyor alttan alan derslerde.
Aynen.
Evet.
Genellikle bir düşüyor bu.
Motivasyon eksikliği.
Motivasyon eksikliği olabiliyor. Ben bunu zaten biliyorum diye düşünebiliyor. Ben bunu başaramam diye düşünebiliyor vesaire. Onun için benim tavsiyem şu olur. Eğer alttan bir ders alıyorsanız o dersi mutlaka devam ederek tekrar edin. Diğer derslere kaç birim çalışıyorsanız o derse biraz daha fazla çalışın. Borçlar geneli öğrenmeden özeli nasıl halledeceksiniz?
Aynen öyle. Ben genelden kaldım mesela.
<laughs>
<laughs> Şu anda o yüzden ona daha çok ağırlık veriyorum.
Ceza geneli bilmeden ceza özeli kavramak zor.
Kesinlikle.
Medeni anlamadan borçlar geneli anlamak zor.
Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Hocam, mesleki hayatınızda dönüm noktası olarak nitelendirebileceğiniz bir olay var mıdır?
Ben mutlaka her insanın hayatında dönüm noktaları olur. Şöyle ifade edeyim. Mesela ben belki size ilginç gelecek, Teknik Lise Elektrik Bölümü mezunuyum. Yoldan hayata atılmak için <laughs> öyle bir düşünceyle <laughs> girdik ve çok da iyi bir elektrik eğitimi aldık biz, uygulaması da
Arkadaşlar şok. Evet, şu an şok.
Hı hı.
dahil olmak üzere. Fakat bir iki olay sahaya çıktığım zaman el becerimin öyle çok da iyi olmadığını düşündürttü bana.
Kağıt üzerinde iyi ama öbür türlü biraz sıkıntı var. Sosyal yönümün daha güçlü olduğunu keşfettim, fark ettim. Enteresan bir şey oldu. 1980 darbesi. O bir dönüm noktası oldu diyebilirim.
Hmm. Hı hı.
Çünkü o darbeden sonra sağdan da soldan da pek çok insan hapse atıldı. Bazıları başlarına gelen olayları anlatmaya bile hala çekiniyorlar, utanıyorlar. Suçsuz insanlar asıldı. Asıldıktan sonra suçsuz olduğu anlaşılanlar oldu vesaire. Bu tabii bir travma etkisi de o genç yaşta bizde de yaptı.
Hı hı.
Dedim ki bu kararları veren hakimlerin yerinde ben olsaydım bu kararı vermezdim. Biraz da sosyal yönümüzü de güçlü falan keşfedince ben hukukçu olacağım dedim.
Of, bayağı etik bir yanı var aslında.
<laughs> Yani hemen orada bir kırılma oldu.
Evet.
Hukuk fakültesini düşünmeye başladım.
Hı hı.
Ben Ankara hukuku yazmıştım ilk tercih olarak.
Hı hı.
Neyse oraya girdik. Tabii bu önemli bir dönüm noktası, bir kırılma noktası oldu. Hakim olacağım diye girdiğim hukuk fakültesinden sonra asistanlarla nasıl döndük? Arkadaşlarla falan bu işi bilenlerle, bizden daha üst sınıf olanlar veya daha önce asistan olanlarla falan da görüşünce bununla alakalı bilgiler de aldım. Sonra şöyle düşündüm. Dedim ki ben hakim olursam bir tane hakim olurum. Üniversitede hoca olursam yüzlercesini, binlercesini yetiştiririm. Düşünsene de binlerce adalet savaşçısı yetiştiriyorsunuz.
Of hocam, evet.
Evet.
Hemen oraya dümen kırdık. Kamu hukuku dersini çok severdim ben öğrenciliğimde. Genel kamu hukuku. Niyetim oydu. Olmadı. İlginç bir şekilde kendimi Roma hukuku kürsüsünde buldum. Biraz da böyle istemeyerek girdim ama sonradan o kadar çok memnun oldum ki. Çünkü hukukun temeli, özel hukukun temeli anladı ki Roma hukukuymuş. İki şey, yani kırılma noktası dediniz ya, bu iki olayı zikredebilirim.
Evet. Zaten Roma hukukunda da bize yani ilk dönemde, ilk yılda sevdiren bir hocamız.
Evet.
Teşekkür ederim. Ya da Roma hukuku gözü
Gerçekten öyle.
Evet.
korkutur insanların gözünü. Hatta işte ne gerek var buna falan şeklinde bir bakış açısı da vardır. Hukuk felsefesini bilmeden, mantığı bilmeden hukukçu olunmaz ki.
Kesinlikle.
Evet. Hocam zaten bence bunun mantığa o kadar etkisi var ki ben birinci sınıftayken Roma hukukuyla alakalı bir videomda bahsetmiştim ne kadar zor olduğunu, özellikle bizim okulumuzda. Ama sonradan fark ettim ki iyi ki zormuş. Çünkü ben büte kalmıştım Roma'dan. Sonra AA ile geçmeyi başardım.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Hatta Medeni'de de büte kaldım. <laughs> Hocam garip.
Benim iktisattaki hikayem <laughs> Ceren'de yaşamış demek
Evet, biraz ona benziyor.
Evet, yaşanmış.
ki.
Ve çok zorlanmıştım. Çünkü hani YKS'den çıkıp geldim. Çok zorlandım. Dili çok farklı ama sonradan dedim ki şu an bunu iyi ki öğrenmişim. İkinci sınıfta borçlar geneli gördüğümde özellikle Latince bile olsa o terimlerin bana çok fazla katkısı oldu. Görmeseydim borçlar geneli yapamazdım. Çünkü temelini birinci sınıfta attık.
Bir bütün zaten soyutlayamazsınız.
Hele özel hukuk, bütün konular, bütün dersler iç içe girmiş durumda.
Hocam hani dediniz ya, ben gerçekten kendi adalet duygusunu yaşatmak istiyordum diye. Bence zaten bir bölümü seçerken ona gönül vermek çok önemli. Hani soranlar oluyor, hukuk fakültesi çok zor, işte mezunları iş bulamıyor ama eğer buna gönül verirseniz ve bunu gerçekten isteyerek gelirseniz sonucunda zaten kendiniz de hani mutlu olacaksınız ya, o mutluluk her şeye bedel diye düşünüyorum.
Elbette. Zora da talip olmak lazım. O zor olanı başardıkça mutlu olursunuz.
Evet.
Kolay herkes yapar.
Evet.
Zor mu diye sorarlar, öğrencilerim de sorar. Hukuk fakültesi zor mu? Hukuk eğitimi zor mu? Ne diyeyim? Kolay diye kandıralım mı? <laughs> Zor, elbette zor. Zor olacak.
Evet.
Bütün dünyada zordur. Zor bir eğitimdir. Bir şeylerin mücadelesini verecekseniz
Kesinlikle yani.
o zora talip olacaksınız.
Birinci sınıftayken yine hukuk fakültesi derslerinin yanı sıra gerçekten bir nevi hayat dersi de veriyordunuz. Mesela bir derste şey demiştiniz, layık olamayacağın yere talip olma. Gerçekten o kadar düşündürdü ki beni arkadaşlar ve hani 2 yıl geçmiş üstünden hala bunu düşünüyorum. Hatta sizin bazı cümlelerinizi ben defterime not alıyordum. <laughs> Farklı farklı cümleler çıkıyordu çünkü. Ve böyle felsefik altyapıları olan falan.
De söylerim veya hukuk eğitimiyle ilgili toplantılarda da söylerim. Biz çok iyi, hukuku çok iyi bilen öğrenciler yetiştirebiliriz. Ama o hukuk bilgisi, eğer biz etik değerleri verememişsek, o öğrencilerin de mezun olduktan sonra tehlikeli bir silaha dönüşebilir. Yani kötüye kullanılabilir. O zaman o etik değerleri de vermek zorundayız.
Arkadaşlar 3. sorumuza devam ediyoruz. Size en çok ilham veren öğrencinizin hikayesi.
Öğrenci hikayesi çoktur ama yine zaman zaman derslerde anlattığım bir hikayeyi anlatayım size. Gyeonggi Moon'un hikayesi. <laughs> Bilmiyorum bizi görür mü, kulakları çınlasın görürse.
Etiketlerim bence.
Evet, Gyeonggi Güney Koreliydi. Ben Selçuk Üniversitesi'nde dekan yardımcısıyken geldi. Ben buraya kayıt olmak istiyorum falan diye. Türkçeyi çok zor konuşuyor.
Hı hı.
Dedim ki emin misin bak hukuk eğitimi zordur.
Hocam Erasmus öğrencisi falan olabilir mi?
Değil değil, Erasmus değil de o yabancı uyruklu öğrenciler işte gelip o dönemlerde galiba istedikleri bölüme kayıt yaptırabiliyor.
Ha. Hı hı.
Öyle bir hakları vardı bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Zordur falan dedim. Bakın dil problemi olacak senin. Yani Türk öğrenciler bile zorlanıyorlar hukukun dilini anlamakta falan dedim ama dinlemedi. Neyse kaydını yaptırdım. Birinci sınıfta benden Roma hukuku dersi aldı. Bütün dersleri en ön sırada dinledi ve yüksek notlar aldı. Merak ettim diğer dersleri nasıl diye. Diğer derslerden de yüksek notlar almış. Galiba 2002 diye hatırlıyorum. Tabii bilgisayar, internet falan filan biz bu işlerle yeni tanışıyoruz, yeni yayılıyor vesaire. Notları internet ortamında tutuyoruz. İçime bir kurt düştü. Bu Güney Koreliler bilgisayarda, internette bizden daha iyi. Girip bir şeyler yapabilirler mi falan. Aradım hocaları. Dediler ki kağıdı çok iyiydi.
Ha demek ki çalışıyor, başaracak falan dedi.
Hı hı.
İkinci sınıfta yine dersine giriyorum. Borçlar hukuku, genel hükümler dersi. Yine en ön sıralarda dersleniyor falan. Bir gün derse geldim. Bir arkadaşı geldi. Giyongi bayan bir öğrenci. Belki isimden anlaşılır anlaşılmaz, o yüzden söyleyeyim.
Ben erkek sanmıştım.
Ben erkek sanmıştım ben de.
Sarı benizli bir öğrencimizdi. Şimdi dedi ki hocam bir kız arkadaşı, Giyongi hasta derse girme diyoruz ama bizi dinlemiyor. Bir de siz söyler misiniz diye böyle daha bana sessiz sedasız Giyongi'nin duymayacağı şekilde söyledi. Ben de bunu hiç duymamış gibi şöyle bir baktım. Gerçekten de zaten sarı benizli iyice sararmış. Giyongi hayırdır hasta mısın falan dedim. Hocam biraz ama dedi, yine zor konuşuyor. Ama iyiyim dedi. Sen istersen git bir dinlen, girme dedim. Yok ben derse gireceğim, dinleyeceğim falan ısrar etti. Dersin sonuna doğru 2 saat üst üste dersim var. Son 15 dakika falan Giyongi iyice sarardı, soldu. Çıkabilir miyim dedi. Tabii çık dedim. Ortada bir kapı var, amfinin kapısı. Ortadaki kapıya doğru yöneldi, çıktı. Benim görüş alanımdan da çıktı. Birdenbire sınıf karıştı. Koşmaya başladılar. Ne oldu dedim, düştü dediler.
Hmm.
Hemen koştum gittim. Baktım yıkılmış, kas katı kesilmiş, konuşamıyor. Kolonya molonya bileklerine olduk. Ambulans çağırdık. Hemen üniversitenin zaten medikososyal merkezi var. Oradan geldi ambulans. Olaylar zaman zaman özellikle kız öğrencilerin başına geliyor. Demir eksikliği falan filan kan şeyinden dolayı.
Hı.
Fakat son 15 dakika falan dersin de tadı kaçtı. Dedim ki teneffüs yapalım, öbür derste buluşuruz. Odama çıktım, işte bir çay içtik vesaire. Öbür derse indim, baktım Giyongi oturuyor.
Hocam siz ders iptal edene kadar.
Gelmiş oturuyor. Dedim gittim tedavi oldum. Kızım gidip dinlenseydin ya. Yok ben ders dinlemek istiyorum dedi. Ve Giyongi çok iyi notlar alarak mezun oldu. Üstüne bir de yüksek lisans yaptı. Şimdi ben bu hikayeyi anlatıyorum bizim öğrencilerimize. Bakın dil probleminiz yok, imkanlarınız geniş. Kalkmış başka bir memleketten gelmiş bu başarıyı gösteriyor. Siz çok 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 daha üstün başarılar gösterebilirsiniz. Yeter ki o anlayışa, o disipline sahip olalım.
Disiplin çok önemli gerçekten.
Güney Kore'yi Güney Kore yapan bu disiplin. Almanya'yı Almanya yapan bu disiplin. En küçük bir şey olduğu zaman ne yaparız?
Hocam peki motivasyonu neymiş?
<laughs> Rapor alırız, gideriz vesaire. Efendim?
Motivasyon hakkında konuştunuz mu yani?
Yok.
Yoksa genel yani karakterlerinden getirdiği bir şey mi?
Tahmin ediyorum yani genel karakteri olabilir tabii ki.
Yaşam tarzı bence.
Hı hı.
Evet.
Olabilir.
Yani bir bakış açısı. Belki şöyle düşünüyor. Ben başka bir ülkeye okumaya geldiğime göre bunun en iyisini yapmalıyım.
Hı hı. Evet.
Dönüp ülkeme hizmet etmeliyim. Ya muhtemelen böyledir. Çok iyi bilemiyorum.
Evet.
Evet.
Kaytarmaya gerçekten yarayan <laughs> öğrenciler olarak.
<laughs> Öğrenci gezecek elbette ki gençlik.
Gezeceksiniz, arkadaşlarınızla oturacaksınız, sosyalleşeceksiniz falan ama onu yapacağınız yer ayrıdır.
Hı hı.
Çalışacağınız zaman ayrıdır. Bir hukuk öğrencisinin günlük düzenli olarak 3-4 saat çalışması lazım derslerin haricinde.
Kesinlikle. Zaten onu yapmadığımızda biz yaşadık da hocam. <laughs> Çok kötüydü yani. Dördüncü sorumuz.
Dördüncü sorumuzu soruyoruz şimdi Şahin hocamıza. Hocam, dekanlık, bilirkişilik, tahkim hakemliği gibi görevleriniz kariyerinizi nasıl şekillendirdi?
Dekanlıktan başlayan bir idari tecrübe kazanıyorsunuz.
Hı hı.
Hocalık yaparken belli bir bakış açınız var ama idareci olunca her şeyin öyle göründüğü kadar kolay olmadığını görüyorsunuz. Hakikaten insanları idare etmek, hem yukarıyı hem aşağıyı idare etmek o kadar kolay bir şey olmuyor. Her şeyi başaramayabiliyorsunuz. Bunlar önemli ama şunu da fark ettim. Bu tür idari görevlerde uzun süre kalmamak lazım.
Hmm.
Yani işte dekanlık 3 yıldır, sonra tekrar uzatılabilir. 3 yıl yeter de artar bile.
Stressel durumlardan dolayı mı hocam yoksa?
2. Hayır, verebileceğiniz veriyorsunuz zaten o zaman zarfında.
Hmm.
Bir başkası gelsin, devam etsin.
Hı hı.
Yani 2 yıl bile yeterli böyle bir görev için.
Tekrar buradayız.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzun bir diğer kısmına. Dekanlık hakkında konuştunuz hocam.
Şunu söyleyebilirim, uygulamayı görüyorsunuz bilirkişilikte ve bu olayları öğrenciye taşıma imkanı oluyor. Sahayı bilmeyen teorisyenin ayağı yere basmıyor. Bir fikir ortaya atıyorsunuz. Teorik olarak şöyle olmalı. Ama uygulamada ne gibi sonuçlar doğuracak bu fikriniz? Bunu bilmeniz, görmeniz lazım.
Hı hı.
Uygulamayı gördüğünüz zaman teorik düşünceleriniz de bazen değişebiliyor. Bu bakımdan mutlaka bir şekilde uygulamanın içerisine girmek lazım. Bunu sağladı. Epeyce bir dosya inceledik bu kapsamda. Özellikle ticari davalarda Türkiye'nin artık zorunlu tahkime geçmesi lazım. Bir ticari dava 8 yıl, 10 yıl sürmemeli.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Ama tahkimde siz bunu 6 ayda hallediyorsunuz. Mahkemeye gitsem 10 yılda bitecek bir davayı tahkimde 6 ayda bilemediniz bir senede çözüyorsunuz.
Hı hı.
İlerleyen dönemde belki hocam bu süreç arttırılır yani tahkim arttırılır.
Yani inşallah şu anda tabii ihtiyaridir. Zorunlu tahkimin olduğu çok dar alanlar var. Yok değil, bizim hukukumuzda var ama çok dar. Ama ticari hayatta olmuyor bu. Bunu genişletmek icap ediyor.
Son sorumuz. Bence bu en çok merak edilen sorulardan bir tanesi olabilir. Özellikle hepinizin kafasında soru işareti yaratan bir soru da olabilir. Eğer bir seçim hakkınız olsaydı hocam, eskiye dönüp tekrardan hukuk fakültesini seçer miydiniz? <laughs>
Bilmiyorum. <laughs> Büyük ihtimalle seçerdim herhalde. Büyük ihtimalle öyle ama kesinlikle seçerdim. Başka bir şey düşünmezdim de diyemiyorum. Evet, hukukun gerçekten cazip tarafları var. İşimizi, mesleğimizi seviyoruz. Bu ayrı bir konu. Ama işte teori başka, uygulama başka diyorlar ya, o uygulama bazen insanı bıktırıyor.
Bakıyoruz gerçekten göz göre göre bazen çok hatalı kararlar verilebiliyor. İnsanın saçını başını yoldurtacak kararlar falan.
Hı hı. <laughs>
Sonra diyorsunuz ki ben bunun için mi uğraşıyorum, bunun için mi mücadele ediyorum? Bu biraz yoruyor insanı.
Hı hı.
Evet, bütün dünyada prestijli mesleklerden biridir. Hakimlik, savcılık, avukatlık, hukukçuluk. Şunu söylüyorum öğrencilerime. Meslek seçerken tabii meslekleri tanıyacağız ama önce kendimizi tanıyalım. Yani beni ne mutlu eder? Ben neyi yapabilirim? Neyi başarabilirim? Sadece başarma değil, bu iş beni mutlu eder mi? Kendimizi tanımadan doğru bir seçim yapamayız. Tamam, o mesleği öğrendik. Hakim şunu yapar, savcı bunu yapar ama o iş beni mutlu eder mi? Bunun cevabını vermek lazım.
Hocam bazen ama o sürece girmeden de anlayamıyoruz. Yani çok geç de olabilir mi acaba? Hani mezun olduktan sonra, uygulamaya atıldıktan sonra belki gerçekten sevmediğimizi ve bize göre olmadığımızı anlarsak ne olacak?
<laughs> Vazgeçeceğiz.
İşte o zaman da böyle geç kalmışlık psikolojisi.
Geç kalınabilir tabii. Yani zor bir karar.
Evet.
Belli bir mesleğe girdikten sonra bunu değiştirmek, hukukçu oldum, ondan sonra bırakacağım mesela, işte mühendis olacağım falan derseniz bu o kadar kolay olacak bir iş değil.
Zor.
O bakımdan daha lise yıllarında gençler kendilerini tanımaya başlamaları lazım.
Hı hı.
Burada da çevre faktörü önemli, öğretmen faktörü önemli, onlara yardımcı olma açısından. Bir kendilerini dinlesinler. Mesela gezmekten mi çok hoşlanırlar? Sosyal yönleri mi güçlüdür? Mühendislik mi onları mutlu eder gibi. Bir de şu var, mesela ben şu alanda yeteneksizim falan der bazıları.
Hı.
Gerçekten öyle mi? Mesela müzik kabiliyetim yok, resim kabiliyetim yok derler. Gerçekten öyle mi? Belki de keşfedilmemiş bir cevher var orada.
Evet.
Hemen kestirip atmamak lazım.
Tabii tabii. Yani bazı şeyler de öğrenilir, bazı yetenekler geliştirilir. İyi tanıyıp yeteneklerimizi ortaya bir koyabilmemiz lazım. Dolayısıyla büyük ihtimalle seçerdim. Seçerdim ama yani o ilk seçimimdeki gibi başka bir şey düşünmüyorum. Kesin bunu derdim, yoksa başka alternatifleri düşünür müydüm? Şu gelinen noktada herhalde biraz tereddüt ederdim.
Maalesef. <laughs>
<laughs>
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Bitti.
Yine bekleriz.
<laughs> Çaylarımız da bitti zaten.
Çaylarınızla birlikte. <laughs>
Bitirdik.
Videomuz da bitti arkadaşlar.
Peki.
Umarım güzel bir video olmuştur.
Ben öğrencilerimize başarılar diliyorum. Hukuk fakültesini tercih etmeyi düşünenlere de öncelikle sağlıklı kararlar diliyorum.
Evet.
İyi bir tercih yaparlar inşallah. Yani hukuku mu tercih edecek, başka bir bölümü, sonra hangi fakülteyi tercih edecek vesaire çok iyi araştırıp kendilerini dinleyip karar vermeleri lazım. Onun için tekrar teşekkür ediyor, başarılar diliyorum. Size de, dinleyicilerimize, izleyicilerimize de.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Çok
Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videolarda. Hoşça kalın. Bay bay.